Ve cezalar, cezalar yani müeyyideler. Bütün bunları anlatan fıkıh ilmidir. Kur'an-ı Kerim'den alınmış, hadis-i şeriften, sünnet seniyeden alınmıştır. Yani sahih, hak mezhep demek. Mezhep nedir? Yol. Neyin yolu? Kur'an ve sünneti. Yani Allah-u Teala'nın dinini anlamanın iki yolu var. Birisi hak, birisi batıl. Ben batılı reddediyorum. Ama hak yolu bütün zerratımla, bütün iliklerime kadar o hak yolu benimsiyorum. Başka türlü, başka türlü nasıl Allah'ın emrini yaşayacaksın ki? Şu sizin ibadet olarak yaptıklarınızın hiçbiri Kur'an-ı Kerim'de anlatılmıyor diyebilirim. Emrediliyor ama açıklanmıyor. Yaptığınız ibadetler hep mezheplerden öğrendiklerinizdir. Mezhepten öğren, sonra mezhebi beğenme. Geçen hafta söyledik ya, adam efendim ki tefsirleri okuyor, tefsirci oluyor, sonra tefsir beğenmiyor. Müfessir beğenmiyor. Adam hadisleri okuyor, hadis öğreniyor, hadis hocası, alimi oluyor. Sonra muhaddisleri beğenmiyor. Adam efendim fıkıh okuyor kitaplardan, sonra mezhep beğenmiyor. Cemaat-i Müslüman biz beğenelim. Bakınız, kıldığınız namazı Kur'an emreder ama anlatmaz. Oruç böyle, hac böyle, zekat böyle. Yaptığınız hani Allah'a kulluk olarak ne yapıyorsanız hepsi Kur'an-ı Kerim'de, sünnette emrediliyor ama bunun uygulamasını siz hep mezheplerden öğrendiniz. Sonra mezheplen, mezhep bir merdivene benzeyebilir. Bir yere çıkıyorsun, sonra merdiveni tekmeliyorsun. Tekmeleyenler var. Biz merdiveni, bizi bulunduğumuz yere çıkartan, yükselten o merdiveni tekmelemeyenlerden olalım.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.